Fun Life L M T V'de yeni bir kayıp aranıyor programı ile sizlerleyiz. Yine yüreklerimizi yakan, içimizi acıtacak bir hikaye ile karşınızdayız. İşte o acıklı hikayenin sahibi ta Diyarbakır'dan gelen Abuzer Bey'i buraya davet ediyorum. Abuzer Bey buyurun.
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Abla selam aleyküm.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Selam aleyküm.
Kaybınızdan biraz bahseder misiniz bize Abuzer Bey?
Abla kendisi kaybolmuştur.
Ağlamayın, ağlamayın.
Abla kendisi kayıptır, böyle gitmiştir, suya gitmiştir, gelmemiştir. Gitti gelmedi.
Evet, ne zaman kayboldu? Yani tam olarak nasıl kayboldu?
Abla böyle gitti. Böyle evden çıktı, suya gitti. Gitti daha da gelmiyor. Yani bu kadar.
Ne zaman kayboldu?
Abla içim, hani içim çok acı. Böyle ben, ben de dergiler böyle ağlayayım, her gün ağlayayım abla ben. Ne dedi? Ne? Abla bir selam yollayayım mı?
Bir dakika da, bir dakika. Ben bir şey ilgimi çekti, içim içimi yiyor. Benleriniz, yani daha doğrusu orijinal mi?
Abla bu bizim sülalenin imzasıdır.
İmzası.
Dokun lekesidir. Onda bu bendir. Bende vardır, babamda vardır, benim oğlanda vardır. Herkeste vardır. Yani koymuşlar. <laughs> Kurban, kurban olduğum Mevla koymuş buraya.
Kaç tane çocuk var sizin? Kaç tane çocuk var sizin?
<laughs> Abla benim çocuk on dört. <laughs> on dört çocuk, sekiz oğlan, altı kız. <laughs> beş karı. <laughs> Çok dertliyim abla.
Tam olarak ne zaman kayboldu zaman?
Abla geçen ayın yirmi dokuzunda gitmiştir suya, gelmemiştir. Geçen ay, geçen ay hangi aydır?
Şimdi Şubat'ta olduğumuza göre geçen ay Ocak.
Evet, evet. Geçen ay
Sıkıntı etmeyin. Bulacağız.
Abla geçen ayın yirmi dokuzu Ocak'tır. Ocak'tır. on yedi Ocak yirmi dokuz.
on yedi Ocak yirmi dokuz.
Pardon. E, iki bin on yedi Ocak yirmi dokuzda gitmiştir abi, böyle suya gitmiştir, daha bir daha gelmemiştir.
Çok üzüldük, çok. Çok severdiniz deme kendisini.
Abla sevmek ne kelime abla, canım o benim kanımdı. İnşallah beni izliyordur. O da sen beni izliyorsan beni bul. <laughs> Beni bul, öldüm bittim. Yandım kül oldum.
Onu bulamazsak hayatımız nasıl etkilenir?
Abla onun gittiği yoldan suya gideceğim gelmeyeceğim. Kafama sıkacağım.
Hayır hayır, zaten on dört tane çocuğunuz varmış.
Abla acım çok büyüktür.
Anladığım kadarıyla eşiniz kayıp.
Eşimiz?
Karınız yani.
Karı? Kaybolan karı mıdır? Öyle diyorsun.
Öyle değil mi? Öyle, öyleymiş.
Abla kaybolan benim karı değildir ya. Ben diyorum sana canım kayıptır, kanım kayıptır. Sen diyorsun karım kayıptır. La karım değil. Kaybolan benim inektir. Benim inektir ama böyle bir suya gitmiştir. Gelmemiştir. Belki çaldılar. Namussuz şerefsizler çaldılar ineği. Çaldılar.
Ne?
Abla inek çaldılar. Abla inek böyle bir tane var, böyle bir ipek zannedersin. Abla bir göz var böyle. Bildiğin ceylan. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Abuzer Bey'i çağıracaktık hani çocuğum.
E, ne oldu abla? Abla bir selam vereyim ben.
Bir dakika, bir dakika Abuzer Bey.
<laughs>
İnek mi kayıp? İnek mi? İ- İnek kayıp. Ay.
Abla inektir, candır, kandır.
Yahu bu nedir ya?
Abla inektir.
Bunu niye buraya mı olduk? Niye olduk? Niye oldunuz?
İnektir, candır, kandır, kayıptır, kayıptır.
Ya kes kes. Kes.
İneği bulan ineği.
Tamam tamam.
İneği bulun. İneği bulana sütünden vereceğim. İneği bulun.
Tamam.
İnek bizimdir, canımızdır, kanımızdır.
Tamam. Tamam.
Karı değil, can değil. <laughs> Spiker mal. <laughs>
Tamam.